Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, selam ile kucaklıyoruz. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum hepinize. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir akşam çekimiyle karşınıza geçelim dedik. Sizlere güzel bir sunum sunalım dedik. İnşallah izlerken keyif alırsınız. Evet, Gebze'den çıkışımızı yaptık arkadaşlar. Böyle İzmit istikametine doğru devam ediyoruz. Dilovası, Hereke, Körfez, İzmit, bu şekilde devam edeceğiz. Yollar biraz kalabalık bu akşam. Neyin nesiyse. Yola da köpük mü dökülmüş, ne yapmış, hep mahvetmiş buraları. Bu Dilovası'nı bir ara yerleşim alanını kaldıracaklar, maldıracaklar, bir şeyler bir şeyler diyordular. Kanserle alakalı bir şeyler var diyordular. Hala hazırda bir kalkışma, kaldırma, maldırma bir işlemi yok. Buranın da bu benim şu sağ tarafıma yukarısı arkadaşlar, buranın birçoğu Gümüşhaneli. Gümüşhane'den çok yerleşim var buraya yukarı. Bizim Karadeniz Gümüşhane'den. Ekmek dağıttığım zamanlardan biliyorum. Buralara ekmek dağıtıyordum ben. Muallim Köyü diye geçiyor orası. Dayım kimi sollayacaksa sağ tarafa doğru sinyal verip gidiyor vallahi. Evet arkadaşlar, çok acemi var yollarda. Bu yüzden yollara girdiğiniz zaman dikkatli olun derim. Kimin nereden girdiği, nereden çıktığı belli olmuyor. Her an her yerden çıkıp girebiliyorlar vallahi. Ya yürü daha.
Adamın önü boş gitmiyor, sollamaya çıkmaya kalkıyor. Kimi sollayacağım ben anlamadım ki. Yani kimi solladı bu şu anda? Vallahi ben çözemedim bu işi. Kendi kendini solladı, bir daha şeride girdi. Dedim ya arkadaşlar, acemi çok. Acemi çok. O yüzden bu yollarda dikkatli olun. Sakın ben usta şoför deyip de basa bas gitmeyin. Çünkü sizin ustalığınız hiçbir şeye fayda etmiyor. Acemi çok. Adam hala sinyali yanıp gidiyor yani. Bu adam profesör. Otoban profesörü. Şoförlüğün mucidi. Bir de gidebilse. Bir de gidebilse becerip de. Bu akşam da yol hakikaten çok kalabalık ya. Neyin nesiyse ben de anlamadım, çözemedim yani. Tatil mi başladı gene? Benim haberim olmadan bir tatil planı mı yapıldı ya? Adam o kadar kaptırmış ki kendini arkadaşlar. Aa şu önümde giden araba. Bunu görün diye diyor. Tır sinyal veriyor, sağa cebe giriyor. Bu da tırın peşinden sinyal verip sağa cebe giriyor. Lan oğlum yol değil orası, yol değil, cep cep.
Bak şimdi otobanda tırın önünde 70 ile gidiyor. Şu ahraz. Şu kedi, Volkswagen kedi. Gaza dokunsa araba uçuyor. Ama bu ahraz var ya, bu ahraz gitmiyor işte bak. Tırcıyı sıkıştırıyor orada. Uy. Doktor kendi haline bırakın demiş adamı. Biz de bıraktık. Yok, bu akşam bir tuhaflık var bu yolda ya. Neyse biz kendimizi atalım sağda, kıyıdan kıyıdan gidelim. Kimseye bulaşmadan. Kayıklar denizde boy boy. Sıra sıra dizilmişler. Burası da kayık parkı. Tırcıların parkı var ya, burada da gemilerin parkı var arkadaşlar. Buralarda demir atıp bekliyorlar.
Boydan boya liman burası. Körfez Limanı. Körfez Limanı arkadaşlar. Denizin karşı tarafı liman. Bu yanı liman. İlerisi liman. Liman. Gerisi liman. Hep liman buralar. Ay, nenem la ilahe illallah. Bir çay suyu bari koyalım ya. Burada tüpraş var arkadaşlar. O tüpraşın içinden bile kömür yükledim ben. Tokalak kömür. Taş gibi olan var ya, böyle ince küçük küçük çakıl taşı gibi olanlar. Tab buradan yükledim. Ta Sivas'a kömür götürdüm ben.
Akşam geldim düğünden, ter çıktı gömleğimden. Seni benden alanlar da doymasın gençliğinden. Seni benden alanlar da doymasın gençliğinden. <clears throat> Üç kurşunum var benim, ikisi sen lan bana, birini de ayırdım o hayırsız babana. İpekten entaresi yıkayı kırışmayı, var cüzdanımda resmi de bakayı konuşmayı. Ay. Sait Sait bağırdın, kalbimi yaraladın, kalbimi yaraladın, kalbimi yaraladın, kalbimi. Sığmadın hamsi köye, büyük şehir aradın, büyük şehir aradın.
Sait Uçar'ın bir türküsü var. Güzel de bir türkü yapmış. Bir gömleğim vardı diye, üst düğmesi yoğdu diye. Param yoğdu ama diye, sevenlerim çoğdu diye. Eski garibanlık zamanlarını anlatıyor. Kemençeciliğe ilk başladığı zamanları. Gömleğinin üst düğmesi de yoğmuş, kopmuş. Bir gömleğim vardı diye, üst düğmesi yoğdu. Param yoğdu ama diye, sevenlerim çoğdu. 20 yıl öncesini anlattıydı yani o türküyü yazdığında. Gene döndü kuşaklar diye 20 yıl öncesine. Ey Allah rahmet eylesin. Karadeniz'in bir efsanesiydi. Karadeniz'i müzikleriyle tanıtan adamıydı. Hani kimseyi küçümsemek gibi olmasın da arkadaşlar. Var Karadeniz'de çok sanatçılar var. Mesela Erkan Ocaklı, Allah rahmet eylesin. Zamanında o tanıtmıştı Karadeniz'i. İsmail Türüt var. Onun da güzel türküleri var. Onun da çok büyük emeği var Karadeniz üzerinde. Ama Sait Uçar'ın yeri bir başka abi. Sait Uçar bir başkaydı. Cimilli İbo'muz vardı ya, Cimilli İbo'muz. Allah rahmet eylesin. O da öldü gitti. Hep öldüler ya. Erkan Ocaklı öldü. Cimilli İbo öldü. Sait Uçar öldü. Katip Şadi öldü. Giresun'un duayeniydi Katip Şadi. Katip Şadi öldü. Bir İsmail Türüt kaldı içlerinde. O zamanların adamlarından. Sait Uçar bundan 3 sene öncesine kadar arkadaşlar. Yaşı vardı ama hala eski sesi nasılsa 3 sene önce de sesi aynıydı böyle. Hiç değişmedi. Bir de öyle millet gibi şeyden değil. Hani yok tiz vereyim, yok bas vereyim, yok re'den çalayım, yok solden çalayım, yok falden çalayım. Düpedüz. Düpedüz çalıp okuyan bir adamıydı.
Yani mesela CD'lerinde, kasetlerinde sesi nasılsa canlı yayında da mesela kendi program da yapıyordu zaten. Kendi canlı yayınlarında da kendi çalıp söylüyordu. Sesi aynıydı yani. Öyle bir efsane bir adamıydı işte. Oğlu var şimdi, oğlu çıktı. O babasının şarkılarını söylüyor. Mesut Uçar var. Mesut Uçar çıktı ama tabii Sait Uçar kadar sesi yok. Ama kemençe çalması falan güzel. Zaten babasının bir dönem kemençesini o çaldıydı. Son zamanlarda. Yani çoğu kasetinde oğlu çaldı kemençesini. Allah gani gani rahmet eylesin, ne diyelim. Mekanları cennet olsun. Ey gidi arkadaşlar, günler su gibi akıp geçiyor. Hiçbir şey anlamıyoruz, hiç hiç. Yemin ederim size var ya, bundan 2000'li yıllara kadar, mesela 2010'a kadar, hani 2000, 2007, 2000, 2010'a kadar da değil. 2006, 2007'ye kadar normal geçen zaman 2006'dan sonra şu 8 sene içinde, 9 sene içinde arkadaşlar su gibi akıp geçiyor. Hiçbir şey anlamıyorsun. Vallahi billahi hiçbir şey anlamıyorsun ya. Bana sorarsanız ben daha askerden dün gelmişim gibi hissediyorum kendimi. Nereye dün gelmesi abi ya? Ben 99'da askerden geldim. 2009, 2019. 26 sene olmuş ya. Vay anasını ya.
Vallahi var ya hiçbir şey anlamıyoruz hiç. Ömür bir su gibi akıp gidiyor ha. Vallahi. Gözünü açıyorsun, kapatıyorsun, açıyorsun. Ay bitmiş. Kapatıp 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 bir daha açıyorsun, yıl bitmiş. Yani bana mı öyle geliyor, size de öyle geliyor mi bilmiyorum ama bana öyle geliyor arkadaş. Ben hiçbir şey anlamıyorum bu geçen yıllardan, zamanlardan, aylardan, haftalardan. Önceki gün ev kirası ödeyeyim. Misal, kardeşim daha önceki gün ödedim gibi geliyor bana. Ertesi güne bir daha ev kirasının zamanı geliyor. Günler mi kısalıyor? Hadi günler kısalıyor desem gecelerin uzaması lazım. Geceler de uzamıyor. Hadi geceler kısalıyor desem günlerin uzaması lazım. Günler de uzamıyor. Nasıl oluyor, nasıl oluyor ben anlamıyorum. Vallahi ben çözemedim artık bu işleri. Yani artık 24 saat değil de 10 saat mi yaşıyoruz biz, ne yapıyoruz ben bilmiyorum ki. Eski zamanları hatırlıyorum ben. Akşam 7'de tarladan gelirdik. 6'da falan tarladan gelirdik mesela köydeyken. Kardeşim 11'e 12'ye kadar otururduk. Hav 6'dan 12'ye kadar sanki dersin böyle var ya, günün yarısını oturmuşuk gibi gelirdi bize. Abi şimdi nerede ya? Akşam 6'da akşam yemeği yiyorsun. Aradan yarım saat geçiyormuş gibi oluyor. Çay demleniyor, bir çay içiyorsun. Gece saat 12 olmuş. Zaman çok acayip akıp gidiyor böyle var ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Ya bana öyle geliyor. Hani 30 yaşını geçtikten sonra insanlar hayattan hiçbir şey anlamıyor değiller ya. Acaba ben mi öyle olayım yoksa ya? Yaşın yarısı geçti gitti de ihtiyarlamaya doğru geldik de acaba öyle mi günler bize hızlı geçiyor acaba? Gençlere de böyle mi geçiyor acaba? Bilmiyorum ki.
Ya biz genciken bize günler hiç uzamıyordu. İhtiyarlamaya başlayınca uzamaya başladı. Ya da hakikaten bir şey var yani. Çözemiyorum bu işleri ben. Kafa basmayın. Neyse arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.